Bir yerin mi kırıldı acaba?
Hayır, konuşma. Cevap vereyim derken canım acıyor.
Tamam.
Ah!
Eve gitsek iyi olacak.
Eve dönmen lazım.
Hayır, beraber gideceğiz. Seni bu halde bırakamam.
Baban da bizi dövecek. İkinci dayağa dayanamam.
Hiçbir şey yapamaz. Hadi yürü gidiyoruz.
Ah! Ah!
Geldik işte.
Burada mı oturuyoruz?
Evet.
Güzel bir yer.
Neresi güzel be?
Sokaklarda yatmaktan daha güzel değil mi?
<laughs> Evet haklısın, daha güzel. Hadi gel.
Ya baban kızarsa?
Kızarsa kızsın.
Ah kolum.
Semiha, canım.
Anne.
Kızım. Canım. Yavrum. Canım.
Semiha.
Sakın bağırma kıza, o artık çocuk değil.
Hoş geldin kızım. Çok özledim seni. İyisin değil mi?
İyiyim baba.
Meraktan deli ettin beni. Sana bir şey oldu sandım. Gel bir öpeyim seni.
Olmaz, ben sana dargınım hala.
Hadi kızım öp babanı, barışın.
Kim bu adam?
Arkadaşım Eser.
İyi de burada ne işi var?
Gidecek yeri yok, bizde kalacak.
Anlamadım.
Bizde kalacak dedim.
Bizde kalacak ha, bu evde. Eski köyde yeni adetler mi çıkarıyorsunuz? Kalamaz. Olmaz öyle şey.
Olur. Onun gidecek yeri yok. Bal gibi de kalır. Sokakta mı yatsın?
Yatsın, bana ne?
Günah değil mi?
Binlerce insan sokakta yatıyor. O da yatsın.
Hainsin işte, acıman yok.
Yeter, konuşma şimdi tokadı yersin ha.
Lütfen Semiha, kavga etme. Baban haklı. Ben seni bırakıp gidecektim zaten. Sorun yaratmak istemem.
Eser dur bir dakika. <laughs>
Sen nereye?
Önümden çekil baba.
Hop! Ağır ol.
Bırak beni, o benim arkadaşım.
Ben de senin babanım. Elin çocuğuyla bu ne samimiyet? Hiçbir yere gidemezsin.
Gider. Bırak Halil, o artık çocuk değil.
Sen ne karışıyorsun be?
Artık bu evde ben her şeye karışırım. İşine gelmiyorsa da çeker giderim. Tamam mı Halil Bey?
Semiha!
Gördün değil mi? Çocuğun peşinden nasıl dört nala koşup gitti?
Arkadaşını uğurluyordur. Ne var sinirlenecek?
Konuşma be! Konuşma.
İstediğin oldu. Gitmiş işte, yok.
Oh olmuş. Cehennemin dibine kadar yolu var. Giderse gitsin. Bana ne?
Eser hastaydı. Hem gidecek evi ailesi de yok. Burada kalsaydı ölür müydü?
Bana bak kız. Burası kimsesizler yurdu mu?
Sen çok duygusuz bir adamsın.
Tamam kızım ağlama. Tamam haklısın, üzülme. Arkadaşını yarın bulur getirirsin. Ağlama kızım. Hadi.
Bana bak. Senin yaptığın iş be. Kız eve herif getiriyor, sen de ona arka çıkıyorsun. Bunlar bana ters gelir. Kız çocuk haddini bilmeli.
Namusuna mı dokundu Halil Bey?
Dokundu tabii. Biz babamızdan böyle görmedik. Vallahi bir vurdu mu bir de yer vururdu.
<laughs> O devir geçti artık Halil Bey. Sen farkında değilsin. Hem namus namus deyip durma. Rahmetli baban seni o dansöz orospusuyla evinde kafa çekerken yakalasaydı kim bilir ne yapardı sana.
Tamam tamam, uğraşma benimle. Seninle kavga etmek istemiyorum, tamam mı? Senin o Fatma bacın, o moruk karı bana yaşlanmışsın dedi. Yoksa sen beni ona şikayet mi ettin? Şşt, bana bak. Doğru mu söylüyor? Bak bakayım bana.
Doğrusunu söylesem kızarsın.
Neymiş doğrusu? Söyle bakayım.
Şunu unuttum. Raziye vermişti. Karakoldan seni aramışlar.
Karakoldan mı? Ne olacak? O Lamia'nın avukatı olacak herif başıma iş açmıştır mutlaka.
Nereye?
Celal Ağa'ya.